Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale oynayacağız. Bugün sizlerle birlikte bu desteğiyle bir değişiklik yapıp efsaneler yolu değil Goblin yolunda maç atacağız. Goblin yolunda bir maç, kupa yolunda üç maç. Aslında pek bir şey değişmeyecek ama sadece bir başlangıcı değiştirelim istedim. Evet. İlk maçtan karşımızda birisi. O, hemen balonla temizleyelim. Biraz hasar yiyeceğiz ama daha fazla hasar vuracağız. Ve dondurmayı attım. Güzel. Kuleye odaklanmadım. Şu anda hasar yedik. Gerideyiz ama her zaman toparlayabiliriz. Şimdi arkadan Mega Şövalye için o çok güzel bir Mega Şövalye pozisyonu. Güzel. Arkasına Elit Barbar. Zaten buradan maçı aldık. O şövalyeyle savunmaya çalışmıştı ama on dört seviye zaten. Ya bu arada arkadaşlar bu yoldaki desteğin barda olmasının sebebi Goblin yolda taktik yok yani. Ben Goblin destesi kullanmıyorum. Ve taktik olmadığı için böyle bir deste kullanma, kullandım işte. Güzel, çok iyi hasar vuruyor Elit Barbar. Elit Barbar. Mesela çok kolay bir zafer aldık şu anda. Zaten X yaycılar e, tek kule kaybetti mi bayağı zor comeback atıyorlar. Nedeni ben X'inkine bir e, birlik atabiliyorum işte. Bunu alayım şuradan atma, aa, görmeniz de şuradan öfkeyi bıraktığım gösterdiğim yerden atması gerekir. Hemen öfkeyi bırakalım. Goblinler ölmesi için ve çok rahat videomuzun ilk winini aldık. Şimdi hemen öbür maçlara geçelim. Ya orada arkadaşlar ben şey açmayı unutmuşum. Topluluğu açmayı unutmuşum. Bundan dolayı bugün açı... Oo, efsanevi çıktı. Oo, efsanevi. Bu videomuz biraz şanslı bir video oldu. Efsanevi çıktı. Ha, toplu açmayı unutmuşum işte. Bundan dolayı bugün normalde o video gelecekti ama gelemedim. Yani toplu açacağım bugün. Göremediyseniz nedeni bu, budur. Hemen Mega Şövalye bırakalım arkadan.
Hemen balonu yanlış bıraktık balonu. Hemen öfkeyle temizleyelim. Güzel, bir tane vurdu. Bir tane vurdu. Çok iyi. Hemen çok güzel bir kill aldık. O aslında burada Evrim Şövalye yerine şey oynayabiliriz. Goblin kafesi. Hemen şövalye bırakalım savunmak için. Ya bu arada arkadaşlar ben size de bu desteği öneriyorum için yani üç bin kupaya kadar bayağı rahat kasıyoruz. Ben size barzo olmayın diyorum da bu deste yani bu modda barzo olmak gerekiyor. Çünkü öbür adamları çok rahat yeniyorsun barzo olduğunda. Ama tabii normal kupa böyle değil. Normal kupada taktikler bir sürü kart olduğu için. Bir sürü kart seçeneği var aslında o yüzden. Ya bu arada iyi hasar yedik. Ama hala öndeyiz. Hemen şu an elit barbaros'u hemen bekletelim. Her an bir şey gelebilir. Gelmedi hemen onun için arkadan şövalye. O, o yanlış tarafa bir şövalye bıraktım. Bu bizim için hata oldu. Ha bu arada arkadaşlar video başında dedim bir goblin yolunda üç tane de şeyde maç atacağım diye yanlış dedim onu. İki tane goblinde bir tane şey, iki tane de şeyde işte anladınız siz. Yani yanlış dedim. Zaten çok rahat savunuyoruz. Çünkü cehennem kulemiz var. Hemen evrimli iskeletler bırakalım. Zaten evrimli şövalyeyi affetmez. Hemen öfkeyle keselim. Kötü oldu bu bizim için. Ya ne yazık ki kuleyi kaybettik. Balon bırakayım. Ve bir kere vurdu. Güzel. Kuleyi aldık. Hemen elit barbarlarla savunalım.
Green is
Hemen donduralım. Üstüne öfke basalım.
Behold, my delightfully devious darlings.
O iyi bir goblin attı. Bu bizim için sıkıntı yaratabilir. Hemen büyücünün gelmesini bekleyelim. Mega şövalye. Kötü oldu. Hemen cehennem kulesiyle sonra felaket kulesine cehennem ejderiyle karıştırdım.
Boşa sağladı. Yüksek öfke ve buradan maçı kazandık. Şimdi şimdi buradaki maçlarımız bitti. Normal yoldaki maçlara geçelim. ikide iki gidiyoruz. Bugünkü hedefimiz dörtte dört. Ha bu arada arkadaşlar e, şeye katılmayı unutmayın. Yani soru cevap videosuna. Bugün açmayı planlıyorum. Bugünden iki gün sonraya kadar süre olacak. Bundan dolayı boşlukta rahatça savunalım. Evet, şu anda pek oradan olduğunu göremedim internet yüzünden de. Yüksek ihtimalle bir iksir ya da iki iksir zarardayızdır. Bir tane vurdu. Çok iyi. Biraz fazla barzo bir hamle oldu. Yüksek ihtimalle oraya öfke ya da çarpma gelebilir. Hasar yiyoruz. Ama iyi bir hasar çıkaracağız. İyi zorla ilk barbarlar. Gelsin. Bir tane. Çok iyi. Elisi barbar savunuyor. Köprüden iskelet ordusu. Arkadaşlar bu taktik çok iyidir. Yani sizin de kullanması tavsiye ederim. Sonra yine iskelet ordusu. Bayağı bir zorluyoruz bu taktikle. Zaten şövalye onu alır. Evrimli şövalye olması lazım ama. Özellik Pekka ile çok rahat savunuruz. Hemen şey atlasın. Ay yanlış. Çok iyi verdik. Karşımıza şeyde var. Çok rahat. Arkadaşlar bu maçı ne yazık ki kaybettik ama videonun son maçını buna kaybedeceğimiz anlamına gelmez. Hadi videonun son maçına geçelim. Bu arada arkadaşlar Clash Royale her maçta çok iyi oyuncu demeyi unutmayın. Nedeni mesela o rakibinizi daha sonra gördüğünüzde toksiklik yapmaz. Ama yani yani ben diyorum
Protect the heir.
Hemen iskelet ordusu. Boşluk. Özellik. Ha bu arada arkadaşlar bir kolay atarsın ikisi yani mesela ile savaşa girdirirsiniz. En iyisi okçular bir kazanmıyor mu? Hemen bakalım. Hayır, yanlış bir yere odaklandım. Aslında bu bizim için daha iyi. Ben şimdi için bekliyordum da daha iyi. Hem bırakalım. Prensi zaten keseriz rahat bir şekilde. Güzel. Hemen bu şekilde. Evet arkadaşlar, Bigger'sa değiştirme geldim. Artık bırakalım. Güzel. Sadece bir tane vurdu. Çok iyi.
Don't you know who I am?
Hemen küçük prens. Öldürmek için.
Just sharpening my knife.
Eee küçük prensimiz ne yazık ki öldü.
You asked for it.
Özellik. Çok iyi ölmeyeydin. Bir tane vurur, bir tane vurdu arkadaşlar. Bir tane Pekka vurdu. Bu bizim için çok iyi bir hasar. Hemen Pekka'yla eritelim zaten. Ha, burada arkadaşlar Goblin kafesindeki Goblin hasarını küçümsemeyin. Bayağı bir hasar çıkarıyor. Yani Goblin kafesinin hasarı az diye sanıyorsanız fazla. Bir oldu bu. Buradan sonra çevirebilir miyiz bilmiyorum. Kraliyet devine ve son denemeyi yapalım.
What up?
Buradan ol, olursa olursa bu atak olur. O da olmadı. Hemen deneyelim ama ne yazık ki. Arkadaşlar şey unutmayın. Orada arkadaşlar.
What up? Future King over here. Don't call me Queen.
Bold and bashful. Warned you! What up? Future King over here. Um, excuse me, don't you know who I am?